Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını'na Ferit ve Seyran'ın öpüşmesi damga vurdu. Dizi kendi reyting rekordu kırdı. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit ve Seyran çiftinin öpüşmesi damga vurdu. Sosyal medyanın gündemine oturan öpüşme sahnesi dizinin total reyting sıralamasında rekor kırdı. Başrollerini Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını dizisi yeni bölümleriyle ekranlara geldi. Dizinin son bölümünde Seyran kendisini ve ailesini bırakıp yurt dışına gitme kararı alan eşi Ferit'i öptü. İkilinin sahnesi sosyal medyada olay yarattı. Dizideki öpüşme sahnesi kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Dizide sahnede bir rekort getirdi.